Zaferlerin arkasında pek çok faktör olabilir. Bugün size dezavantajlı bir konumda olan ordunun düzenlediği taarruzla kazandığı zaferleri anlatacağım. Büyük İskender babasından kalan mirası oldukça iyi değerlendirdi. Askerleri özeldi, mızrakları yeni bir devir getirmişti harp tarihine. Ve buna karşılık İskender durmadı. Perslere karşı büyük zaferler kazandı. Bunun karşılığında Anadolu, Mısır, Filistin artık Makedonya'nın elindeydi. İskender inanılmaz derecede hırslıydı. Pers hükümdarının cömert tekliflerini reddediyordu. Bunun için canını riske atmaktan da çekinmiyordu. Nitekim Gaugamela Muharebesi'nde karşısında kendisinden iki kat büyüklüğünde bir ordu vardı. Muharebe kanatlarda süvarilerin çarpışmasıyla başladı. Zaten güçlü olan Pers süvarileri aynı zamanda daha fazlaydı. Bu da İskender için büyük bir dezavantajdı. İskender piyadesini kullanması gerektiğini biliyordu. Bu sebeple merkezdeki piyadelerini yaydı. Ancak bu Persler için bir yemdi. Bu şekilde merkezde bir zayıflık olduğunu düşündürerek düşmanın taarruz etmesini sağladı. Ve Pers hükümdarı Darius elit piyade birliklerini düşmanın zayıf gözüken merkezine doğru yolladı. Merkeze yolladığı çariyotlar öncesinde pek iş yapamamıştı ancak piyade desteğiyle belki de merkezi ele geçirebilirdi. Ancak işler tamamıyla İskender'in kurguladığı gibi gidiyordu. Darius'un açıkta kaldığını gören İskender kanatta bir manevra düzenleyerek kendi süvari birliğiyle Darius'a doğru taarruza kalkıştı. İskender tüm taşlarını feda etmeye razıydı. Yeter ki şahı ele geçirsin. Darius mat olmak istemedi ve oyunu başka bir zamana ertelemek için kaçtı. İskender bu sayede arkadan diğer birliklere destekte bulunabildi. Sıkışan birliklerin bir kısmı zaten kaçışmaktaydı. Bu zafer basitçe İskender'in cesaretine ve Darius'un korkaklığına indirgenmemeli. Bunun altında yatan bir sebep var. Darius muazzam büyüklükte olan Pers İmparatorluğu için mutlak otoriteydi ve merkezdi. Eğer Darius düşerse tüm imparatorluk dağılırdı. Bu sebeple Darius'un canı İskender'den çok daha değerliydi. İskender de bunu biliyordu ve rakibini saygıyla anacaktı. Sezar, Galya seferi sırasında düşman ordusunu takip etmektedir. Düşman ordusu Aleysa Kalesi'ne doğru kaçar ve takviye talebinde bulunur. Dost askerlerin gelmesini beklerler. Bu durumda Sezar aniden kaleye doğru bir taarruz düzenlerse kazanamaz. Kuşatması lazım. Kuşatırsa da destek birimler gelecek ve gelen ordu, toplam ordu 3 katı kadar olacak Sezar'ın ordusundan. Çok zor bir durum. Sezar lejyonerlerine emir verir. Dışarıdan gelecek takviye birimleri engellemek için tahtadan bir sur yapılmasını emreder. Kaledeki birimlerden gelecek olası tacizleri engellemek için de bir sur yapılmasını emreder. Anlayacağınız simit şeklinde bir kale oluşur ve bu kalenin içinde de Aleysa Kalesi var. Kale içinde kale. Bu şekilde hem içerideki birlikleri kuşatacak hem de dışarıdan gelen takviye birliklere karşı savunacak Sezar. Oldukça iddialı bir yol.
Sezar saldırgan konumundayken artık hem savunuyor hem de kuşatıyor. Peki bunun taarruzla alakası ne diyebilirsiniz? Desteğe gelen Galya birimleri doğru hamleler yapıyor. Sayı avantajlarını kullanmak için geniş olan simit şeklindeki kaleye doğru birimlerini yayıyorlar. İçten de saldırıda bulunuyorlar. Ve en sonunda dışarıdan yarıyorlar tabii ki de. Sezar tutamıyor bu yarılmayı. İçeriden savunmak zorunda kalıyor. Simidin içindeki yerlerden lejyonerleriyle savunmak durumunda kalıyor. Ancak savaşın böyle gidemeyeceğinin farkında. Son şansını deniyor. Elindeki birkaç süvari birimiyle dışarı çıkıyor ve simidin içine girmiş birliklerin arkasına doğru gidiyor. Bu şekilde sıkışan Galya birlikleri bir paniğe kapılıyor ve kaçmaya başlıyorlar. Sezar dışarıda büyük bir zafer kazanıyor anlayacağınız. Ve dışarıdaki bu zafer içeridekilerin artık yaramaması anlamına geliyor. Zaten gelecek gün umutlarını yitirecekler. Çünkü açlar ve kuşatma altındalar. Destek birimler gidince onlar da teslim olacak. Birinci Haçlı Seferi. Kışı büyük zorluklarla atlatan Haçlı ordusu nihayet Antakya'yı ele geçiriyor. Aslında tam olarak değil. Müslümanlar kale içindeki yere kaçıyorlar ve birkaç asker orada halen bekliyor. Haçlı ordusu şehirde maalesef Müslümanı ya da Hristiyanı ayıramıyor. Pek çok sivili katlediyorlar. Kısa bir süre sonra Gürbağ'ın ordusu geliyor. Müslüman Türk birlikler. Yine kuşatma içinde kuşatma anlayacağınız. Ancak Haçlı ordusu perişan durumda. Haçlı ordusundan gelen destek gelememiş. Erzaklar bitmişti ve moral altlardaydı. Atlar ya açlıktan dolayı kesilip yenmişti ya da hastalıktan ölmüşlerdi. Ya da her ikisi de olmuştu. Haçlılar böyle perişan bir durumdayken orduda bulunan bir tane rahip rüyasında mızrak gördüğünü söylüyor. Bu bir tane azizin tabii ki de İsa'ya saplanıyor ediyor. Bayağı önemli Hristiyanlık literatüründe. Komutanlar bunu pek takmıyor ama rahip ısrar ediyor. Kiliselerde kazı yapılmasını söylüyor ve kazılar yapılıyor, ediliyor. Mızrak tabii ki de çıkmıyor. Bunu gören rahip bu kazı esnasında o çukura doğru atlıyor, eliyle eşelemeye başlıyor ve mızrağı çıkarıyor. Tabii ki de cübbesinden mi topraktan mı bilinmiyor. Komutanlar da şüpheli aslında. Ama ordu bu haberi duyunca büyük bir coşkuyla karşılıyor, büyük bir sevinçle karşılıyorlar. Belki de ordu için bu tek umut, yani kalan tek şey inançları böyle bir durumda. 3 gün boyunca oruç tutuluyor. Zaten yenilecek yemek pek yok. Ve sonunda ertesi gün Haçlı ordusu şehrin dışına çıkıyor. Bunu gören Gürbağa öncelikle hemen saldırmıyor ki biraz daha gelsinler, şehre doğru kaçamasınlar. Ve Haçlı ordusu düzenli bir şekilde taarruz etmeye başlıyor. Ve atları yok, yani piyade taarruzu bu. Müslüman birlikler hatlar kuruyorlar, ediyorlar ancak Haçlı ordusu ısrarla bunları yarıyor, yarıyor, yarıyor. En sonunda da bu Türk birlikler dağılmaya başlıyor, kaçıyorlar destek birimler. Sonrasında da tabii ki kale içinde bulunan yeri de işgal ediyor Haçlılar. Bu şekilde ilginç bir zafer kazanıyorlar ve bu saldırı sırasında, taarruz sırasında Haçlılar yanlarında ruhların, azizlerin, hayaletlerin olduğunu görüyorlar. Zaten 3 gün boyunca oruç tutmuşlar. Muharebe esnasında moralin ne kadar da önemli olduğunu gösteren bir savaş.
Yine bir Huruç Muharebesiyle karşı karşıyayız. Huruç Muharebesi kalede bulunan tarafın taarruz etmesi. Müre'de küçük bir Haçlı Birliği bulunmaktadır. Haçlıların Fransa'nın güneyinde işi ne diyeceksiniz? Burada mezhepsel bir ayrılıklar vesaire oluyor ve Papa buraya bir Haçlı seferi düzenliyor. Heretikleri yok etmek için. Garnizonda yaklaşık 2000 asker vardır ve bunların 300'ü şövalyedir. Ve Aragon Kralı şehri kuşatmaya gelir. Yaklaşık 10.000'den fazla askerle. Şehir farklı yönlerden kuşatılmaktadır ve bir yerden yarılmaya çalışılmaktadır ve komutan bu yarılmasına izin verilmesini söyler şehir komutanı. Bunu beklerler, taarruz düzenleyeceklerdir. Şehrin bir kapısı yarılınca Aragonlular şehre doğru akın etmeye başlarken 300 tane şövalye yan kapılardan çıkarak yine benzer motifi görüyoruz. Sezar'ın yaptığı gibi süvariyi bu konumda savunma yerinde kullanmak yerine şok uygulamak için taarruza doğru gönderiyor. Süvari kanatlardan gelince merkezdeki piyade sıkışıyor Aragonlular ve bu ordu biraz kaçışmaya başlıyor. Düzenli bir hat oluşturmaya başlıyor. Ancak taarruz devam ediyor. Bir düzen oluşturulamıyor ve bu esnada Aragon kralı ölüyor. Onun öldüğü duyunca da ordusu kaçışmaya başlıyor. Kalenin diğer tarafında kuşatan yine birlikler var ve onlar da bu haberi duyunca kaçışmaya başlıyor. Ancak şövalyeler onları da kesiyor. Bu şekilde ilginç bir zafer kazanıyorlar. Morgarten Muharebesi de coğrafi avantajın önemini bize gösteren bir zafer. Alp dağlarındaki geçitler İtalya ile ticaret yapmak için büyük önem arz eder. Bu sebeple Habsburglar bu bölgeyi ele geçirmek ister. Bunun sonucunda bölgedeki 3 kantonluk birleşir. Hafif birliklerden oluşan, sayısı 2000'den az olan bir ordu kurabilirler. Ancak karşılarında 2000'i şövalye olan 8000 kişilik bir ordu vardır. Avusturyalılar Morgarten Dağı'nın ve bataklığın arasında olan geçitten sütun şeklinde ilerlerler. Ancak bu yolculuk esnasında karşılarına bir barikat çıkar. Barikatı kaldırması birkaç saati alacaktır ve arkadaki birimler haberi almadığından ötürü ilerlemeye devam ederler ve ordu geçitte sıkışmaya başlarlar. İsviçreliler bunu oldukça iyi değerlendirir ve Morgarten dağlarından kayalar fırlatmaya başlarlar. Odunlar, kütükler, oklar yağdırmaya başlarlar düşmana karşı. Sayılarını tam olarak göstermezler ve bilgece bir hareketle geçitin arkasındaki Habsburglara da kendilerini göstererek bir kısım askerin kaçmasına sebep olurlar. Ve sıkışıp kalan şövalyelere İsviçre mızraklıları taarruza geçer. Mızraktan ürken atlar büyük bir kaos çıkarır. Bu sebeple yayan bir şekilde savaşmak zorunda kalır bazı şövalyeler. Ancak önlerinde barikat, yanlarında mızraklılar, bataklık, bir şey yapamazlar. Manevra kabiliyetleri oldukça azalmıştır ve bu şok altında pek bir şey yapamazlar ve kaçmaya başlarlar. Arkalarında ise kendi piyadeleri bulunmaktadır. Piyadelerini ezerek kaçmaya başlarlar. Bu zafer sonucunda İsviçre kantonlukları yavaş yavaş birleşmeye başlar. Bu savaş İsviçre'nin temelini oluşturan bir zaferdir.
Sengoku Jidai yani Japon İç Savaşı. Bu iç savaşta en efsanevi muharebelerden biri de Okehazama Muharebesi'dir. Oda klanının topraklarına düşman birlikleri girmiştir. Klan lideri Oda Nobunaga'nın yardımcıları bir kalede savunmalarını tavsiye ederler. Ancak Oda Nobunaga vurdum duymaz ve cesurdur. Taarruza hazırlanılmasını emreder. Düşman klanı ele geçirdikleri bir kalenin arkasında rahatça kamp kurmaktadırlar. Oda klanı kaleye geçerler, hatta kaleden kıskaca alınmamak için bir miktar birlik bırakırlar ve gece vakti kamplara doğru akın etmeye başlarlar. Neyse ki kamplar dağılmıştır ve hazırlıksızdır. Kampları teker teker dağıtabileceklerini düşünürler ve şanslarına kamplardaki askerler içki içmiştir. Saldırdıkları ilk kampı kolayca bozguna uğratırlar ve askerler kaçmaya başlarlar. Ve Oda klanı kaçan orduyu takip etmeye başlar. Ve yine talih yüzlerine güler. Kaçan askerlerin gittiği kamp ana kamptır. Kaçan askerleri gören ana kamptaki bazı birimler de kaçmaya başlar. Düşman klan lideri Yoshimoto'nun sadece elit birlikleri kalmıştır yanında. Bu sayede iki klan çetin bir çarpışmaya maruz kalır. Ancak zafer Oda Nobunaga'nın olacaktır. Nitekim iç savaşta uğraşmış, savaş tecrübesi olan gazileri olan bir orduya sahiptir. Bu zafer sonrası Oda Nobunaga Japonya'da büyük bir şöhret olacaktır. Düşünün bir kere 3000 kişilik bir orduyla saldırıyorsunuz ve 25.000 kişilik bir orduyu topraklarınızdan kovuyorsunuz. Düşmanı hazırlıksız yakalamanın ne kadar da önemli olduğunu gösteren bir muharebe. Ve gel gelelim bir Huruç harekatına daha, Kanje savunması. Bu sefer bizim tarihimizden. Tiryaki Hasan Paşa Kanje Kalesi'ndeki 9000 kişilik garnizonuyla 100.000 kişilik bir ordu tarafından kuşatılmaktadır. Tiryaki Hasan Paşa psikolojik harp nasıl yapılır bize adeta ders verir. Yakaladığı esirleri yağla balla besler ve bir şekilde kaçmalarına göz yumar. Kaçan esirlerle de tabii ki de Osmanlı kaynaklarının ne kadar bol ve zengin olduğunu anlatacaktır. Ölen askerlerin cebine de kaynakların ne kadar bol olduğunu, destek ordularının geleceğini belirten mektuplar yerleştirir. Surda açılan gedikleri yastıkla yorganla örtmeye çalışır ve üzerlerine birkaç tane taş koyar. Elinden geleni yapmaya çalışır ancak kaynaklar tükenmeye devam etmektedir ve Sadrazam'ın ordusunun gelmeyeceği anlaşılmıştır. Bu sebeple son kozunu oynar. Yine psikolojik harp uygular düşmana karşı. Elinde kalan son 100 gülleyi aynı anda ateşletir. Büyük bir mehter havasıyla, büyük bir coşkuyla ordusunun taarruz etmesini söyler. Bunu gören Avusturyalılar destek birimlerin geldiğini düşünür ve kaçmaya başlarlar. Bu şekilde büyük bir zafer kazanır Tiryaki Hasan Paşa. Zafer haberini alan padişah tarafından kendisine vezirlik verilir. Ancak Tiryaki Paşa gözyaşlarına hakim olamaz. Koskoca Osmanlı benim gibi yaşlı bir kurdun vezirliğine mi kaldı diyerek üzüntüsünü belirtir. Büyük Peter Osmanlı-Rus Savaşı'nın bitmesini sabırsızlıkla bekler. Padişahla barış yapmak istemektedir. Çünkü hedefi batıdadır. Baltık Denizi'ne açılmak istemektedir. Batıya hayrandır Peter. Ancak Baltık Denizi'nde de bir sıkıntısı vardır. Burada zamanında altın çağını yaşamış olan İsveç hakimiyet sürdürmektedir. Osmanlı ile barış yapıldıktan sonra 40.000 kişilik bir orduyla Narva Kalesi'ni kuşatmaya başlar Peter.
İsveç'in çılgın kralı 7. Charles, komutanların tavsiyelerine kulak asmaz ve yardıma gitmeye karar verir. İsveç ordusunun geldiğini gören Peter, Osmanlı ile yaptığı yavaş manevralara alışmıştır. Gelmiş ordunun hemen muharebeye kalkışmayacağını düşünür. Yorgundur nitekim. Bu sebeple Moskova'ya gider. İşleri vardır. Ancak bu kış günü tipi göstermeye başlar ve İsveçliler düşman orduların birbirini göremediği bu atmosferde kendileri için bir fırsat olduğunu düşünmeye başlar. Kendilerinin 4 katı büyüklüğünde bir orduya karşı taarruza kalkışırlar ve tipinin de avantajıyla orduya büyük bir şok uygulamayı başarırlar. Hele tüfeklerin yaygınlaştığı bu dönemde, yani sayı avantajının çok daha önemli olduğu bu dönemde İsveçlilerin buna kalkışması gerçekten de büyük cesaret istiyor. Ancak yaygın anlayışın aksine o dönem uzun salvo atışları yerine İsveçliler sayılarındaki dezavantajı bilerek doktrinleri buna karşı gerçekleştirirler. Uzun atışlar yerine yürür halde, hatta neredeyse koşar halde atış gerçekleştirir İsveç birlikleri. Ve saldırılarını daha çok Rusların acemi birliklerine doğru yaparlar ki kaçsınlar. Daha sonra süvarilerin de desteğiyle deneyimli Rus birlikleri kıskaca alınabilecektir. Napolyon büyüleyici karizmasıyla ve askerlerin ona olan hayranlığıyla bilinir. Somosierra Muharebesi de bunun en iyi örneklerinden birisi. Napolyon İspanya'da bir direnişle karşı karşıyadır. Madrid'e hızlıca varması gerekmektedir ancak istikametine bir engel konulmuştur. Dört hatlı bir barikat kurulmuştur ve tepedeki platolara da İspanyol piyadeleri yerleştirilmiştir. Farklı bir yol denenmesi zaman kaybı olacağı gibi klasik bir şekilde taarruz düzenlemek de hem başarısız olacağı gibi yine zaman kaybettirecektir. Napolyon imkansızı dener ve kanatlı leh süvari birliklerine barikata doğru yarmalarını emreder. 100 kişilik bir süvari kalkışmasından bahsediyoruz. Daha sonra birkaç yüz kişilik süvari daha katılacak. Barikatlarda ise toplar, tüfekler ve deneyimli askerler bulunmaktadır. Yarması zor gözükmektedir ancak ilk barikat bir şok uygulanarak alınır. Daha sonra süvari birliği devam eder ve çetin bir çarpışma sonucuyla ikinci barikatı da ele geçirirler. Bundan sonra da devam etmeye başlarlar ancak bunun neden böyle olduğu bilinmiyor. Napolyon'un mu böyle bir emir verdiği yoksa askerlerin tabiri caizse telsizi kapatıp taarruza mı kalkıştığı bilinmiyor. Her ne olursa olsun akla mantığa sığmaz bir iş bu. Süvari birlikleri büyük kayıplar vererek 3. ve 4. barikatı da yarmayı başarırlar. Bunu gören Napolyon genel ilerleme emri verir ve İspanyol birlikler kaçmaya başlar. Birkaç yüz kişilik elit süvari birliği adeta muharebeyi tek başlarına kazanıyor. Mans-Latou'da gerçekleştirilen taarruz bazı tarihçiler tarafından son nihai süvari hücumu olarak nitelendiriliyor. 30 bin kişilik Prusya ordusu kendilerinin 3 katı kadar büyük olan Fransız ordusu tarafından hapse alınmaya çalışılmaktadır. Destek birimlerin gelmesi için süreye ihtiyaç vardır ve bu esnada Fransızlar kritik bölgeleri işgal etmeye başlarlar. Yine Fransızların kritik bir bölgeye geçtiğini gören Frederick von Bredow 800 kadar süvarisiyle beraber taarruza geçmeye karar verir. Neye mal olacaksa olur der ve mitralyözlere karşı taarruza kalkışır. Adeta bir intihar saldırısıdır.
Taarruz başarılı olur ancak süvarilerin yarısından azı geri dönebilir. Bu kritik hamleyle destek birimler gelir ve Prusyalılar muharebeyi kazanır. Göreceğiniz üzere harp tarihi sürprizlerle dolu. Siz de ilginç bulduğunuz muharebeleri yorumlarda paylaşın lütfen.